Tutuklanan Murat Övüç, hala şoktayım. Suçumun ne olduğunu bilmiyorum. Burada tek istediğim Özgür Özel'in gelip beni ziyaret etmesi. Metris'te herkes çok iyi davranıyor bana. Koşullar gayet iyi demiş İsmail Saymaz'ın haberi. Ben de emekliyim. Bak emekli olamıyorum. Bir dün bir balık tuttum kendime. Heyecan şey verip. Nedenini anlarsınız. Neden kendime bir kıyak çektiğimin nedenini anlarsınız efendim. Söylediklerimizden de bugüne kadar yalan yanlış çıkan bir şey hiç olmadı Allah'a bin şükür. Şimdi hukuka saygınız yok demiş Maltı Triko. Mesela hangi anlamda hukuka saygım yok? Bunları tutuklayan kim? Evet, Murat Övüç neden orada? Yani bu arada Tuğyan Ülkem Gülter cezaevinde saldırıya uğramış efendim. Önce şey demişlerdi ya ve cezaevi değiştirilmiş. Silivri'den Gebze'ye nakledilmiş. Pardon, Gebze'de mahkumlar tarafından saldırıya uğramış, Silivri'ye nakledilmiş. Özür diliyorum.